Güzel röportajlarla Büyük Mandıra'nın bu anlamlı gününü sizlerin ekranlarına Güreşe Dair programında taşıyoruz efendim.
Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttaqin. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Sultan Aziz'in baş pelvanı. Orada işte bir vesileyle e, ababam, daha ababam şu Bulgaristan'da on dört on beş yaşlarında güreş tutuyormuş. Ve böyle bir dere varmış. Bakmış yaşlı bir adam. Onu sırtlıyor, geçiriyor. Sırtını sıvazlamış ve hayatta sırtın yere gelmesin demiş. Ve sırtı yere gelmemiş.
İsmi ne bu pehlivanımızın?
Gavazoğlu İbrahim Pelvan. E ve babam şeye, saraya gidiyor, orada güreşiyor. Fakat işte canı sıkılıyor. Ne yapıyor? Saraydan kaçıyor. Ve diyor ki beni ölmüş söyleyin yani bazı arkadaşlarına. Sultan Aziz de çok meraklıymış. Seyre, e, koç şey yaptırıyormuş yani. Koçları da seyrederken ah diyormuş, şu koçun e, şeyi hamlesi şeye benziyor, İbrahim Pelvan'a. Allah rahmet eylesin. Oradan da vezirin biri dönüyor, diyor ki padişahım o sağ diyor. Nasıl olur diyor. <laughs> Memleketinde kaçtı. Hemen padişah gönderiyor. Ababam eve geliyor, diyor ki büyük annem hazırlayın her şeyimi, ben artık idama gidiyorum. Askerler geldi. Helallaşıyor gidiyor. Diyor padişahım diyor çok canım sıkıldı benim. Ya diyor sen bana söylesene. Ona Beşiktaş'tan bir köşk veriyor. Hatta oradan büyük annemi alıyor, ailesini alıyor. Orada şimdi tabii pelvanları hep güreştiriyor ya, bunun e, önüne çıkıyorlar. Birini yeniyor, ikincisini yeniyor. Üçüncüsüne bir bakmış zenci bir tane, iri yarı. Ababam onu görünce demiş ben bunu hem yorgun, ille ki sırtını yere getirsinler. Ki ababam ölürken onu demiş, benim bir günahım var ama bu da vatanım için. Tam bu peşref yaparken zencinin nasıl e, şeyine ellerini sokuyor, bağırsakları çıkıyor. Padişah diyor ki, dönüp diyor padişahım ben bunu milletim için yaptım. Benim sırtım yere gelirse bütün padişahlığın her şeyin sırtı yere. Onun için ben bu zenciyi, onun tek bir şeyi varmış. Tabi zaman geçiyor. Maaşı da varmış onun şeyden ölünceye kadar. Padişahım diyor artık ben İstanbul'da, <laughs> ben de onun gibiyim ya, yapamayacağım. Eh diyor git diyor Trakya'da kendine bir yer seç. Alıyor şeyi de bu Şamdancı başını da alıyor. Geliyorlar atlan, şu mandrayı kuran onlardır İlk.
Bu yerler hep babamındır. O aşağıda o belediyenin o tarafları ve babam bu köyü kuruyor. Allah nur olsun. Dergah bir insanmış yani. Ölünceye kadar bastonu elinde, hatta takılırlarmış. Vuruyor bastonunu. Annem der ki biz tatlı yaparken bayram günleri dökeriz cevizleri önüne. Parmaklarınla cevizleri kırıyormuş. Çok hatırası var. Allah sizden de razı olsun ancak bu kadar.
Yani bugünkü güreşler bu pehlivanımız için yapılıyor.
Evet, onun için yapılıyor.
Onun adına.
Onun işte mezarı şeydedir. O caminin yanı.
Az önce duası yapılan yer.
Ha tamam, orası yavrum ve bu yer onundur bütün. Buraları çok tabii.
Siz yakın olarak niye oluyorsunuz?
Ben onun torunu oluyorum. Şöyle diye yani ababamın şey babamın ababası oluyor. Mahmud'a, Ahmet'a, ben de kızı. En küçükleri ben zaten gittiler. Böyle yavru. Teşekkür ederim.
Bugün çok e, enteresan bir görüntü var şu an yanımızda. Edirne'de yaş gruplarında Güreşte Güreş Federasyonu'nda şampiyon olan bir e, sporcumuz var. Bakalım e, kendisini bir tanısın ve bugün ağama misafir oldu. E, Ecem, seni tebrik ediyoruz Ecem Sezer'i.
Çok teşekkür ediyorum. Adım Ecem Sezer. Ee, güreşi çok seviyorum. Edirne'de Türkiye Şampiyonası'na katıldım ve birinci oldum. Çok mutluyum.
Ve e, İskender Bey'e, Sayın ağama misafir oldun. Evet, bir merhaba de bakalım.
Merhaba.
Evet.
Tebrik ederim.
Evet e, sevgili ağam İskender Bey, neler söyleyeceksiniz?
Efendim çok enteresan, çok güzel bir anı birlikte yaşıyoruz. Ee, saray pehlivanları yetiştirmiş, dev pehlivanları yetiştirmiş Büyük Mandıra'dan bir minik dev daha çıktı. Minik dev.
Evet.
Minik dev Ecem. Tebrik ediyorum Ecem'i. İnşallah çok güzel başarılara imza atacak. Bu güzel beldenin, minicik bebeğinin bu güzel spora gönül vermesi kadar gurur verici bir şey olamaz. Büyük Mandıra ve Türkiye gurur duyuyor seninle.
Peki Sayın Duriç, e, bugünün anısına bir şey söylediniz biraz önce.
Tebrik ediyorum.
Onu isterseniz e, olur, çok iyi olur ödül açısından.
Anons edelim mi? <laughs> Ecem'e ömür boyu takması dileğiyle bir altın künye sözünü verdim. Burada hazır olsa takdim ederdik ama karşılaştıramıyoruz.
Biz de canlı yayında Tek Rumeli T V'de Mehmet Çelik'le Spor Penceresi'nde bunu tüm Türkiye'ye canlı yayın olarak verelim efendim.
Teşekkür ederim sizin zarif teklifinize. Bu hediyemi ben göndereceğim.
Sen neler söylüyorsun Sayın Duriç'e?
Teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Bu bende büyük bir anı olarak kalacak. Çok teşekkürler.
Canımsın benim.
Evet. Bir elini öp bakalım ağamızın, kalkalım.
Tebrik ediyorum.
Evet. Evet, görüldüğü gibi çok şirin bir belde. Tabii sabahın çok erken saatlerinde ekibimle beraber oradaydım. Ee, tabii bizi Sayın Belediye Başkanı'nın yanı sıra e, kurmayları tabii e, her zaman karizmatik ağa dediğim Sayın İskender Duriç karşılamıştı. Tabii e, Kavasoğlu'nun torunu e, gördüğünüz büyük bir heyecanla. Biz tarihe de çok saygı duyduğumuz için nasıl buldunuz bir de Ecem'in tanışma anı, e, o paylaşımlar filan. Evet, Ecem sen nasıl buldun görüntüleri?
Evet, ben de çok iyi buldum ve ben hiç beklemiyordum böyle bir şey.
Evet.
Sadece e, belediye başkanımız Mehmet Şükrü Çölgeçen beni tanıtmaya çıkacaktı. Ama birden ilk geldiğim gibi karşıma siz çıktınız ve böyle şimdi hep beraberiz.
Evet. Sayın İskender Duriç, e, o gündür bugündür ilişkileriniz nasıl? Sana verdiği sözler yerine geldi mi?
Evet, geldi. Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Röportajda dediği gibi neler yaşandı biraz anlat bakalım.
Ee, şimdi ilk onun yanıma onun yanına gittiğimde tanıştık hep beraber.
Evet, Sayın İskender Duriç'in, evet.
Evet, İskender Duriç'le. Ee, güreş hakkında biraz konuştuk.
Daha sonra bana e, bir hediye teslim etmek istedi ve bunu yerine getirdi. Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Evet. Sana güzel bir künye hediye etti.
Evet.
Aslında e, sen inşallah bütün çocuklarımız hep böyle olur. Çünkü sen çok değerli bir ailenin evladısın ve e, güreşin de artık e, Sümeyye, e, Sümeyye gibi, bunun yanı sıra Hafize Şahin gibi gelecekte umudusun.
Evet.
Sayın Duriç, e, hemen biz e, Büyük Mandıra'ya dönelim. Tarihe yer verdik e, ve Ecem'le karşılaşmanız da gerçekten orada büyük bir yankı yarattı ve e, Sayın Şükrü Kayabaş buradan saygıyla anıyoruz. O da büyük bir anonsla Ecem Sezer'i e, adeta gurur tablosu haline getirdi. Peki e, bu konularla alakalı birazcık Büyük Mandıra halkı e, güreşlere nasıl önem veriyor, o günü nasıl bekliyor ve sizin o günkü ambiyansınız ve bu paylaşılanları sizden dinleyelim.
Evet. Büyük Mandıra e, güreşçi bir belde. Güreşi çok seviyor. Fakat aynı zamanda da hassasiyetleri var. Organizasyonların güzel olması gibi, ilginin arttırılması gibi hassasiyetleri var. Bu e, birlikte olduğumuz güreş şık bir güreşti. E, şık bir organizasyondu eksikleriyle beraber. Bunu da kabul etmek lazım. Önümüzdeki sezon daha güzel olacak. Örneğin şimdi e, Ecem e, Büyük Mandıra'nın gururu olduğu gibi Türkiye'nin de gururu. Miniklerde bu cesareti gösteren, bu tarz bir sporu seçen, e, bugünün şartlarında e, gençlere örnek olmaya yönelik bu davranışı çok şık.
Evet. Evet.
Bu bağlamda Ecem'i kutluyorum. O bizi gururlandırıyor. E, bazı değerler unutulabiliyor zaman içinde.
Evet.
Ecem bunun sembolü.
Evet. Evet. Bakalım telefon hattımızda Kırklareli Gençlik ve Spor İl Müdürümüz var ve bugün gerçekten çok anlamlı bir gündü. Zira e, genç güreşçilerimiz adına, sponsor bulma adına güzel e, bir gündü. Sayın Gençlik ve Spor İl Müdürüm, iyi akşamlar.